Aleyküm. TikTok'tan yeni hesabım var. Bakın. Bu yan hesabımdayım şimdi. PUBG Mobile yeni bir hesabım var. Bu hesabı çalmadım. Bir şey yapmadım. Şöyle bir şeyler paylaştım işte, bakın.
Scooby-Doo.
Çok çabaladım. Çok çabaladım ama.
Şöyle biraz videolar daha gelecek. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. TikTok'tan ST Sport Port yazın, tamam çıkıyor bakın.
来财，来，来财，
Bakın şimdi çıkartalım.
来财，来，来财，来。
Bir dakika. Şöyle bak. Böyle de yazarsanız olur. Evet. Bak. SRT Port. Böyle de çok iyi çıkıyor.
Arkadaşlar
Bakın.
Arkadaşlar, sizce ben hangi karttan
Gördüğünüz gibi.
Neyime uyuz oluyorsanız
Arkadaşlar, kafayı yiyeceksiniz. Bak, mesaj kutumda bak, saklanmış bir de bak. Bak, PUBG Mobile e-spor diyor. E-spor ünvanı gelmiş ve diyor ki bak, tebrikler, olağanüstü becerilerim ve inanılmaz performansın sayesinde.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar
E-spor kanalıma gelip takip edip beğenebilirsiniz. Rica ediyorum. Lütfen 1000K'ya ulaşmamız lazım. Yeni hesabım hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler.